Sabahların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak gün odur efendim. Ben Sena. Saatler yedi kırkı gösterirken ilk podcast'ımı kaydetmeye karar verdim. Neden bu saat? Çünkü aile evinde yaşamak sizi bu saatte kaldırıyor. <laughs> Bilen bilir, kendinize vakit ayırabilmek için sessiz anlar ancak bu saatler veya çok geç saatler olabiliyor. Aile evi mağdurluğu biraz bu şekilde işliyor. Mağdur dememe bakmayın, ben biraz drama severim. Şimdi mağdurluk dramasını bırakalım ve şu ana dönelim. Gerçekten neden erken kalktım? yedide kalkma kararı da nereden çıktı? Zorlanmadım mı ve neden yedi? Aslında karar kısmı Atomik Alışkanlıklar kitabını okurken güzel alışkanlıklarımın olmasını istememle başladı. Bugün ikinci günüm ve inanın dün, yani birinci günüm harika bir gündü. Uzun zamandır bu kadar pozitif bir gün yaşamamıştım. Peki sahiden zorlanmadım mı? İnan zorlanmadım. Zorlanırım sandım ama artık değişimi nasıl istiyorsam alarm çaldığı gibi kalktım. Neden yedi? Aslında daha da erken kalkmayı istiyorum ama başlangıç için yedi çok iyi bir saat gibi hissettirdi. Kitabın kırk iki, kırk üçüncü sayfasında şöyle bir şey yazıyordu. Olduğunuz kişiyi değiştirmenin en pratik yolu yaptığınız şeyi değiştirmektir. Ben de geç kalmayı değiştirmek istedim ve hemen gerçekleştirdim. Kendimi tebrik ediyorum. İlk alışkanlığım sabah insanı olmak olsun dedim ve kendimce bu fikre bayıldım tabii ki. Mesela dün sabah o kadar güzeldi ki ben genelde şunu da yapayım, ay dur bunu da ekleyeyim, ay acaba hangisini yapsaydım diye kendimi zorlayarak meşgul eden, sonra da saatin geçtiğini fark edince ay keşke bunu yapmasaydım, şu an çok mu gerekliydi diyen biriydim. Biriydim dedim çünkü değişiyorum. Dün buna izin vermedim. Sadece kulağımda klasik müziklerin çaldığı ve kitabıma odaklandığım, uzun yazılar yazdım, dakikalar geçirdim. Kendimi bir şeylere zorlamadan geçirdim o dakikalara. Bu sakin saatlerde kendimle baş başa kalmak bana çok iyi geldi. Böyle tabii her şey bu kadar toz pembe değil. Erken kalkayım, işte hayatım değişsin, durumlarım, hani herkesin hayatında aynı şekilde işlemiyor bu durumlar. Ama bunları da konuşuruz. Şimdi bugün yani ikinci günümle devam ediyorum. Sizler de benimle birlikte bu değişim rutinime, kendi değişimlerinizle eşlik etmek isterseniz ben burada olacağım. Küçük çabalarımızla harika sonuçlar elde edeceğimizi biliyorum. Şimdiden çabamıza sağlık be. Bu benim ilk podcastimde. Sonuna kadar dinlediysen hoş geldin. Burada olmana çok sevindim. Beni Instagram'da takip edebilirsin. Paylaşmamı istediğin konular varsa sohbet edebiliriz. Şimdilik bu kadardı. Kendine çok iyi bak.